Hafızlık yapmak zor değil. Zorluğu belki insanlar yani zorlaştıran sebepler var. Yani hafızlığı zorlaştıran sebepler var. Bu sebeplerin başında aslında hafızlık yaptıran hocalar var. Nasıl? Çünkü hafızlık yaptırırken hafızlık yapacak çocuklarımıza hep teşvikçi olmak gerekiyor. Yani sen bunu yapamazsın. Öylelerini de gördüm yani hafızlık yapan. Sen bunu yapamazsın. Bu yaştan sonra hafızlık mı olur diyenler de oldu. Mesela ben biliyorum bir görevli arkadaş, ben galiba 7 ile gidiyordum. Kursu ziyarete gelmiş. Hocalarımızın yanında ben de oturuyordum. Bu kim dedi? Dediler işte bu da hafızlığa çalışıyor dediler. Bana döndü dedi ki kaçından gidiyorsun? 7'yle gidiyorum. İmkanı yok, yapamazsın dedi. Ben dedi 9'dan gidiyordum, yapamadım dedi. Tabii o kadar canım sıkıldı. Eve geldim. Hanımefendiyle görüştüm. Dedi ya böyle böyle yapılmaz diyorlar falan. Hanım teşvikçi oldu, Allah razı olsun. Onun da hafızlık yapmama katkısı oldu yani. Teşvik etti, hep bana yardımcı oldu. Bana ders çalışma imkanı hazırladı. Çalışmayı çok seven birisiyim. Yani okumayı seven birisiyim. Ben günlük mutlaka en az 5-6 saat kitap okurum zaten normalde. Bunu Kur'an-ı Kerim'e kaydırdım. Yani Kur'an-ı Kerim okumaya kaydırdım bunu. 6-7 saat günlük çalıştım. Mesela ben hafızlık yapmakta sistemler vardır. Bu sistemlerde ben bu sistemlerin hiçbirine adapte olamadım. Kendime göre bir sistem yaptım. Hatta bunu hocama da söyledim. Bazen okuyamadığım zaman hocam sistemin yanlış olduğunu da söylerdi ama ben başkasını yapamadım. Yani mesela hafızlıkta merdiven sistemi derler. İşte 20. cüzün, 1. cüzün 21. sayfasından başlanır. İşte 1. ayet okunur, ezberlenir, 2. ayete geçilir, ikisi beraber, 3. ayete geçilir, üçü beraber. Ben böyle yapamadım. Yani bana böyle çok uzun geldi yapmak. Ben sayfayı baştan sona okurdum. Baştan sona önce bir 8-10 defa okurdum. İyice böyle sayfa kafamda oluşacak, süratle okuyabilecek hale getiriyordum. Sonra sayfayı şöyle bir 20-25 okuyordum, bırakıyordum. Ondan sonra gidiyordum, namazımı kılıyordum, işte dolaşıyordum, yemek yiyordum, çayımı içiyordum. Sonra akşam yatarken bir daha aynı şekilde sayfayı okuyordum. Okurken bazen gözlerimi yumuyordum. Acaba okuyabildim mi, okuyamadım mı? Kendimi kontrol ediyordum bu arada. Sonra sabah kalktığım zaman sabah namazından sonra birkaç sefer daha aynı şekilde okuyordum. Yani sayfa usulü okuyordum. Böyle gelip ertesi gün dersi veriyordum.
Bazen çok daraldığım zamanlarda oldu. Mesela bazı yerlerde sayfa bana çok ağır geldi. Okudum, yapamadım. Yapamadığım zaman ya ben yapamadım diye küsmedim. Gittim tekrar hocama işte böyle okudum, işte oldu olmadı derdi. Hocam çok gerçekten hafız yetiştirmede üstad birisi, yani birisiydi. Bana işte olmamış, niye olmamış diye kızmazdı hiç, azarlamazdı. Bana derdi ya, tamam önemli değil, yarın yaparsın derdi. Çalış derdi. Hep teşvik edici oldu. Hafızlarımızı teşvik etmek önemli. Çocuklarımızı okuturken teşvik etmek önemli. Ben her insanın hafız olabileceğini düşünüyorum. Yaşı kaç olursa olsun. Yani ben 41 yaşımda hafızlığımı bitirdim. 4-3 yılda bitirdim, 1 yılda kabul ettim. Toplam 4 yıl sürdü. Ama bunu insanlar, daha zeki insanlar daha, daha çabuk da yapabilirler. Ben normal bir çalışma, bir öğrenci statüsünde yaptım. Yani çok acele etmeden bunları yapabildim. Ben inanıyorum herkes, isteyen herkes hafızlık yapabileceğine inanıyorum. Hele meslek içerisinde olan arkadaşlar çok daha rahat bir şekilde hafız olabilirler ve hafız olmalılar. Hafızlık Cenab-ı Hakk'ın da emri aynı zamanda. Neden? Çünkü yani Cenab-ı Hakk'ın göndermiş olduğu ilahi kelamın muhafazası açısından hafızlara ihtiyaç vardır. Kur'an-ı Kerim'in muhafazası ancak hafızlar vasıtasıyla olacaktır. Cenab-ı Hak bunu üstüne almıştır ama evet bu, Cenab-ı Hakk'ın bunu üstüne alması onu hafızlar yoluyla Cenab-ı Hak koruyor. Bu yüzden hafızlık müessesesi çok önemli. Zaten farz-ı kifayedir. Bizim bunu bu açıdan bakmamız lazım. Özellikle din görevlisi arkadaşlar mutlaka bu hususta gayretleri olması gerekir. Elbette her şeyin bir yaşı vardır. Yani ben efendim işte geç yaptım diye herkes geç yapmalı değil. Bunun da bir takım sıkıntılarını yaşıyorum. Mesela ben hafız oldum. Hafızlığımı korumak için şimdi her gün mutlaka bir cüzü 5 defa, 6 defa okuduğum oluyor. Unutmamak için bunu yapıyorum. Yine de unutabiliyorum. Bu yüzden mümkün mertebe daha erken yaşlarda, daha böyle taze dimalara hafızlık yaptırmak daha güzel olur diye düşünüyorum. Ben İlahiyat Fakültesi'nde okurken, yüksekokulda okurken zamanı iyi değerlendirdiğimi düşünmüyorum. Yani benim hocam bana sen hafızlık yapabilirsin dediği zaman okulun kapanmasına, okulumun bitmesine, yani mezun olmama 2 ay vardı.
Bu fakültedeki hocalarımız böyle hafızlık yapabilecek İlahiyat Fakültesindeki arkadaşlarımıza eğer teşvikçi olurlarsa okulun başında 4 yıl gibi bir zaman, 4 yıl gibi bir zamanda çok rahat insan hafız olur. Yani oradaki fakültedeki hocalarımıza da ben iş düştüğüne, görev düştüğüne inanıyorum. Orada okuyan kardeşlerimize de efendim hafızlık yapmalarını tavsiye ediyorum. Yani hem orada ilim öğreniyorlar, Arapça öğreniyorlar. Aynı zamanda Kur'an-ı Kerim hafız olurlarsa ikisi bir arada daha güzel olur. Şimdi hafızlık çok güzel bir şey ama Kur'an-ı Kerim'i anlamak ondan da önemli bir şey. Kur'an-ı Kerim'i anlamak için de iyi Arapça bilmek gerekir. İlahiyat fakültelerinde bunlar yapılıyor, iyi Arapça öğreniliyor. İyi Arapça öğrenmiş bir adamın ağzına Kur'an-ı Kerim daha güzel yakışır diye düşünüyorum. Hafız oldum diye çok sevindim. Çünkü ben çok arzu ediyordum hafız olmayı. Neden? Başkalarına bakıyordum, imreniyordum. Ya babam falan Kur'an-ı Kerim kapalı böyle Kur'an-ı Kerim okuduğu zaman çok rahat, o kadar serbest okuyordu. Ben onu okuyamıyordum. Hatta ben Kur'an-ı Kerim okurken mesela görevli olduğum için mukabele falan okuyordum. Mukabele okurken işte yüzünü okurken mutlaka yanlışlıyorum. Yani ne kadar da iyi okursam yine yanlışlıyorum. Her hafız olmayan her insan Kur'an-ı Kerim okurken takılır. Ben de takılıyordum. Halbuki babam rahat okuyordu. Hafız arkadaşlar rahat okuyordu. Bu rahatlığı ben hiç hissetmedim. Daha sonra işte hafız olduğum zaman bunları hissettim. Çok mutlu oldum. Neden mutlu oldum? Hele diploma alınca daha çok mutlu oldum. Yani şimdi hafızlığı bitirdim, geldim. Ben hafızım ama diploma yok tabii. İmtihan açıldı. İmtihana girdik. Birinci imtihanda zaten olmadı. O zaman çok üzüldüm. Yani şimdi bu kadar emek çektim işte niye kazanamadım falan diye böyle üzüldüm ama her şeyde bir hayır var diye düşünmek gerekiyor. Daha sonra bir yıl çalıştım. O bir yıl çalışmak benim hem hafızlığımı daha iyi, güçlü hale getirdi. Hem de diploma almamı.